Merhaba arkadaşlar, AYT serilerine devam ediyoruz. Üçgende açıkenar bağıntılarındayız. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. ABC bir üçgen, X, Y, Z verilmiş. 45'e dereceleri görüyorsunuz arkadaşlar. BD EC'den küçükmüş. Yani ben şuraya A dersem, şuraya da B diyelim arkadaşlar. A B'den küçükmüş. Bunu görelim. Peki. Şuraya biz alfa diyelim. Şuraya da beta diyelim arkadaşlar. Şurası ne olur? Alfa artı beta olur. Burası da beta artı 45 olur. Şurası alfa artı 45 olur. Burası da beta artı 45 olur. Peki A B'den küçükmüş arkadaşlar. Yani A B'den küçükmüş. Yani dolayısıyla alfamız nedir? Alfamız arkadaşlar beta'dan kesinlikle küçük olacaktır. Beta yani daha büyüktür. O zaman beta daha büyükse arkadaşlar bakın. Beta alfadan büyükse beta'nın karşısında beta artı 45'in karşısındaki kenar en büyük kenar olacaktır. Z büyük. Sonra arkadaşlar alfa artı 45'in karşısındaki Y, arkasından arkadaşlar X gelir. Demek ki Z, Y, X'miş arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Evet, ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruda bakalım ne diyor. Şimdi ikinci sorumuzda arkadaşlar şekildeki ABC üçgeninde DA AC'ye dikmiş, BD DC eşitmiş 4'müş arkadaşlar. Bunlar 4'müş. Ne diyor arkadaşlar? X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç birim fazladır diyor. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> şurada T diyelim buraya. Buraya da K diyelim arkadaşlar. Mesela böyle bir şey olsun. T ile K olsun arkadaşlar. Şu x'imiz, bakın şurasına biz alfa dersek, şuraya biz beta dersek arkadaşlar. Şuraya alfa dersek, beta dersek, şurası alfa artı beta olur. Tamam. Şimdi x'imiz maksimum x ne olabilir arkadaşlar? Maksimum x. Bakın şurası geniş açı mı arkadaşlar? Geniş açı. Peki burası geniş açıysa arkadaşlar x'imiz kesinlikle şuradaki geniş açının karşısındaki 8'den ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burası alfa artı beta. Bir dar açı. Şurası nedir arkadaşlar? Bir geniş açıdır. Geniş açıysa şu üçgende arkadaşlar x'imiz kesinlikle neyden büyüktür arkadaşlar? 4'ten büyüktür. O zaman maksimum x 7'dir. Minimum x 5'tir. Çıkartırsak arkadaşlar cevabımız 2 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Nedir? A, B, C verilmiş. X açısı var. X açısının en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Bakın A büyük, B büyük, C arkadaşlar. A en büyük açıymış. A en büyük kenarmış arkadaşlar. A büyük, B büyük, C. O zaman X'imiz burada en büyük nedir arkadaşlar? Açı olmak zorundadır. Peki bunlar eşit olsaydı arkadaşlar, bunlar eşit olsaydı Ne olacaktı bunlar? 60'ar derece olacak mıydı arkadaşlar? Olacaktı. Peki 60'tan büyük en küçük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? 61'dir. Biz buraya 61 dersek x'e 60 niye diyemiyoruz arkadaşlar? 60 deseydik eşit olacaktı. En küçük olması için 60'tan büyük en küçük tam sayı değeri 61 yazıyorum. Buraya 61 yazdım arkadaşlar. B'nin karşısındaki kenar daha büyükse buraya arkadaşlar evet 60 yazarız. Burası da 59 derece olur. Niye? En küçük kenar C kenarıymış. Dolayısıyla arkadaşlar x'imiz ne olur? En küçük 61 olur arkadaşlar. En küçük tam sayı değeri kaç derecedir diyor. Üçüncü sorunun cevabı D şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. ACB açısı şu açı arkadaşlar BAC'den küçükmüş. Yani ne demek bu? BAC açısı şu açı alfa açısı beta açısından büyük arkadaşlar. Alfa beta'dan büyükse x de y'den nedir? Büyüktür. X de y'den büyüktür. Dolayısıyla çevresinin en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Çevresi 24 birimmiş. ABC üçgeninin çevresi 24 birimse arkadaşlar x'in en küçük tam sayı değeri nedir diyor. X'in en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar eşit olsaydı, alfa beta'ya eşit olsaydı, bakın bu soruları böyle çözüyoruz. Ne olacaktı arkadaşlar? X y'ye eşit olacaktı ve buradan 2x artı x eşittir 24'ten x'imiz 8 çıkacaktı. X arkadaşlar 8 olamaz çünkü eşit olsaydı 8 olacaktı. Ama x'imiz y'den büyükmüş arkadaşlar. O zaman x'e en küçük 8'den büyük en küçük tam sayı değeri ne verebiliriz? 9 verebiliriz arkadaşlar. X 9 ise y'miz de 5 olur. Ne olur arkadaşlar? X'imiz 9 olarak kayda geçer. Yani x 9 olursa y 5 bir sıkıntı arkadaşlar görülmüyor. Evet. <clears throat> Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. A, B, B, D, D, C'ye birbirine eşitmiş. B, C, A, C'den büyükmüş arkadaşlar. Bakın B, C, A, C'den büyükmüş. Onu da arkadaşlar görelim. Yani şuraya biz A dersek, şuralara C, C dersek mesela C, C, B, A'mız arkadaşlar B artı C'den büyük olmak üzere diyor. Peki. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda ilk etapta şuralara mesela bunlar eşit olsaydı arkadaşlar, şunlar eşit olsaydı gibi algılarsak arkadaşlar alfa alfa diyelim, 2 alfa 2 alfa mesela alfa olsa 2 alfa 2 alfa alfa 5 alfa 180'den arkadaşlar alfamız buradan 36 olacaktı. O zaman x'imiz 108 olacaktı. Ama arkadaşlar ne diyor? Eşit olsaydı bakın A eşittir BC eşit olsaydı 108 derece olacaktı. Ama burası arkadaşlar neymiş? A BC'den büyük olacakmış arkadaşlar. A BC'den büyük olması için arkadaşlar şuranın 108'den küçük olması lazım. 108'den küçük olması için 107 olacak ki arkadaşlar en büyük, bakın 108'den küçük en büyük tam sayı değeri de 107 olmak zorundadır arkadaşlar. 108 olsaydı eşit olacaktı ama 108'den ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak ki burası şunlar büyüsün arkadaşlar. Bunlar büyüsün. Dolayısıyla B artı C de arkadaşlar A'dan küçük olsun. Evet. Evet, 6. sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçgende açıkenar bağıntılarına devam ediyoruz. AYT serilerimize. Burada arkadaşlar şu eşitliği gördüm. Bakın 90 derece var. Şuradan bir tane diklik alırsam arkadaşlar bakın. Ne yaptı bunlar? İki eş parçaya böldü. 13, 13, 5 daha 18. 2'ye böldük. 9, 9. Şurası nedir? 4'tür. Bakın şurada bir üçgenimiz var arkadaşlar. Dik üçgenimiz var. Dik kenarlardan birisi 4. Hipotenüs de x'miş arkadaşlar. Ne diyor? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. X'imiz arkadaşlar 4'ten büyük değil midir? Çünkü 90 derecenin karşısındaki kenar en büyük kenardır arkadaşlar. Dolayısıyla x 4'ten büyükse x 4'ten büyük en küçük tam sayı değeri nedir? 5 olarak arkadaşlar karşımıza çıkar. Devam edeceğiz arkadaşlar.